Sana birkaç peygamber soracağım. Özelliklerini söyleyeceğim. Sen bana hangi peygamber olduğunu söyleyeceksin, tamam mı? Bu peygamberi kardeşleri kuyuya atıyor. Hangi peygamber?
Yusuf peygamber.
Asası var. Asayı yere vurdu mu Kızıldeniz'i ikiye ayırıyor. Hangi peygamber?
Muhammed Aleyhisselam.
Değil. Ama M ile başlıyor.
Hem Musa.
Bu peygamberin özelliği sabır kahramanı olarak biliniyor. Allah ona bir hastalık veriyor ve o sürekli sabrediyor.
Eyüp.
Evet, Hazreti Eyüp. Bu peygamber Allah'ın izniyle ölüleri diriltme gücüne sahip.
Hazreti İsa.
Bu peygamberimizi Saadettin balık yutuyor. İsmi de bir balıktan geliyor.
Yunus peygamber.
Yunus peygamber. Mancınıkla ateşin içine atılıyor ama Allah'ın izniyle yanmıyor. Bu hangi peygamber?
Hazreti, bir dakika, adını unuttum, biliyorum ben peygamberi. Başar başar.
İyi.
İyi. İbrahim.
İbrahim doğru cevap. Nevşin, çok memnun oldum. Bu da ödülün. Al bakalım.
Teşekkürler.
Buyur.
Teşekkür ederim.
Al bakalım ödülünü de. Al bakayım ödülünü.